Tirebolu kırk iki çay. Seçkin marketler ve w w w nokta tireboluçay nokta com'da. Herkese bizden çay.
Futbol Vizyon'dan merhaba sevgili izleyicilerim. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayız. Gündemimizde Fenerbahçe var. Fenerbahçe'nin gündeminde neler var? Onları sizlerle paylaşacağız. Gerçekten Fenerbahçe'de işler bir hayli sıkıntılı ilerliyor. Onu özellikle söyleyebiliriz. Şampiyonlukla ilgili umutlar bir sonraki seneye sarktı diyebiliriz. on ikinci seneye şu anda camiada kimse şampiyonluk konuşmuyor. Tam tersi konuşulan konular: Mourinho gidecek mi, kalacak mı? Takım içerisinde kimler gidecek, kimler kalacak? Genel kurul olacak mı? Ali Koç genel kurulu toplayacak mı? Konuşmalar yoğunluklu olarak bu noktaya odaklanmış durumda. Bu da Fenerbahçe'deki krizi özetleyen bir durum, özellikle söyleyebiliriz. Tabii ki Mourinho ile ilgili bugüne kadarki yaptığı açıklamalar ciddi manada şimdi tekrar ortaya çıkmaya başladı ki son açıklamasıyla birlikte işte biliyorsunuz Galatasaray için, Galatasaray maçı için sıradan bir maç demişti. Beşiktaş maçı için on tane oynasak sekizini kazanırız demişti. Son olarak e zaten öyle bir yapı var ki e, bizim şampiyon olmamız imkansız dedi. Yani bütün bunlar e, Mourinho'nun aleyhine toplanan deliller olarak şimdi karşısında duruyor. Ama bu noktaya da bu noktayı da hazırlayan yönetim oldu. Onu da söyleyebiliriz. Şimdi Fenerbahçe'de akil insanlar ya da futbolu düşünen insanlar şunu söylüyor. Diyorlar ki Fenerbahçe sil baştan yapılanmalı, Mourinho gitmeli. Onun dışında şu söyleyeceğim oyuncular dışında, yani kiralıkları saymıyoruz çünkü mesela Milan Skriniar'ı almak e, bir şekilde bir hamle, yani onu özellikle, özellikle söyleyelim. Diyorlar ki Oosterwolde, Diego Carlos, Talisca, Fred ve Mimovic dışında herkes yabancılardan gönderilmeli iddiasının olduğunu söyleyelim. Tabii Milan Skriniar yabancı tercihi olarak alınmış bir oyuncu değil. Onu özellikle vurgulamamız gerekiyor. Ve tabii Fenerbahçe çok ciddi bir bütçeyi de bu arada harcadı. on iki transfere altmış beş milyon euro harcadı. Yani En Nesyri on dokuz buçuk milyon euro ile en pahalı transfer oldu. Onu da söyleyelim. Talisca altı milyon euro aldı. Mourinho on buçuk milyon euro artı ekibiyle beraber on beş milyon euro. Yani totalde bu senenin bilançosu, faturası Fenerbahçe'ye tam yüz yedi milyon sekiz yüz bin euro oldu. Karşılığında hiçbir şey yok. Ne Avrupa var, ne Ziraat Türkiye Kupası var, ne de lig var. Onu özellikle söylememiz gerekiyor. Tabii ki bu durum doğal olarak Ali Koç'a seçim baskısını getirdi. Özellikle tribünler istifa dedi. Aziz Yıldırım lehine tezahüratlar yaptılar ve camia içerisinden de Ali Koç'a gel güven tazele, bir seçim kararı al, genel kurula git diyorlar. O bu taraftan baktığımızda da Ali Koç hayır işte ben bir yıl daha şans şansımı sürdüreceğim ya da işte devam edeceğim türünden bir açıklama yapıyor. Onu da özellikle söyleyelim. Ama netice itibariyle ortada Fenerbahçe adına son derece tatsız bir gelişme var. Hatta şimdi şöyle söyleyelim. Ali Koç bir karar aldı. yedi Mayıs Çarşamba günü saat on dokuz ile yirmi bir arasında T R T Spor'a çıkacak ve burada da e, kararlarını açıklayacak. Yani Mourinho kalacak mı gidecek mi, kendisinin e, durumu ne olacak, bununla ilgili bilgi verecek. Onu da söyleyelim. Ha, teknik direktör Mourinho giderse ne olur konusunda da bir takım bilgiler var. E, onu da söyleyeceğim. Ha, bu arada maddi konularda bir, bir veri daha var elimizde. Tam üç yüz milyon euroya sadece bir Ziraat Türkiye Kupası Jesus'la kazanılan, onu da söyleyelim. yedi yılda şampiyonluk yok. on iki yıla çıktı şampiyonluk hasreti diyebiliriz. Ee, Mahmut Uslu'nun açıklamaları da var. Biliyorsunuz o sert e, açıklamaları yapan bir yönetici idi eskiden. E, yine e, öyle bir sert açıklama yaptı. Ali Koç'u göndermeliyiz, gitme vakti çoktan geçti cümlesini kullandı. Bu da işin bir dikkat çekici tarafı. Peki Fenerbahçe'de genel olarak sıkıntı neredeydi? İç sahada çok ciddi sıkıntı. Son maçlarda hocanın böyle E, oyuncu seçimleri, sistem seçimleri, on biri kuramayış ol, kuramamış olması, son maçlarda yerli oyunculara daha fazla şans vermesi gerekirken ligi bilen e, oralardaki değişim süreciyle oyuncuların özgüveni kaybetmesine neden oldu. Yani e, bir anlamda e, tükenmişlik sendromuna da girmiş oldu böylece kendisi. Öyle olunca takım da tükenmiş oldu. E, mesela son maçlarda on altı maçta on puan kaybı var. Bunların e, son dört beş haftadaki yoğunluğunu söyleyelim. Samsun'a Samsun'la berabere kaldı. Samsunspor'la, Kayserispor'la berabere kaldı. Beşiktaş'a mağlup oldu ve diğer iç saha maçı da, yani iç saha deplasman oldu Fenerbahçe için. Onu da söyleyebiliriz. Ama şunu da vurgulayalım. Mourinho'nun çok da fazla umurunda değil bu durum. Neden umurunda değil? Antrenörlük kursu için kendisini Rusya'ya davet ettiler ve o da Rusya'ya gideceğini söyledi. Bu da dikkat çekici bir konu. Peki o Rusya'ya gidecek antrenörlük için. Peki buradan gidecek mi? Onunla ilgili de bir açıklama var. Gerçekten Fenerbahçe'nin iki e, teknik direktörü halef selef olacak gibi görünüyor. Çünkü Mourinho'ya Suudi Arabistan kulüplerinden e, talep var ve bu talep de çok dikkat çekici bir kulüpten geldi. El Hilal'den. Yani kim El Hilal takımı? Ben Jacobs'un açıklamasına göre diyor ki E, Jorge Jesus'un yerine, ki ayrılmıştı biliyorsunuz, onun yerine kim gelecek? Mourinho gelecek diyorlar ve Mourinho'nun da bu teklife sıcak baktığı söyleniyor. Ancak şunu da vurgulamamız gerekiyor. Mourinho öyle hemen e, hadi bana alasma aldık ben e, işte olmadı başaramadım diye gitmez. Bu on beş milyon ekibiyle birlikte olan parayı almadan gitmez. Çünkü bir yıllık sözleşmesi olduğunu da söylememiz gerekiyor. Onu da özellikle vurgulayalım. Peki e, yerine kim gelecek tartışmaları var. Onunla ilgili hem Acun Ilıcalı'nın bir açıklaması var hem de diğer konularla ilgili bir bilgi vereceğim. Ama önce şu e, Amrabat'a e, Zenit'in talip olduğu gerçeğini söyleyelim. on üç milyon euroda zorunlu satın alması var. E, Fenerbahçe'nin de onun yükünden kurtulması gerekiyor. İşte şimdi burada yine Fenerbahçe bir sıkışmışlığın içerisine girdi. Onu da vurgulamam gerekiyor. Şimdi on üç milyona alıp Suudi Arabistan'a yirmiye satıp arada para kazanacaktı. Ama şimdi bu durum, bu şartlar oluşunca işler biraz e, riske girdi. Onu da özellikle vurgulamamız lazım. E, şimdi e, transfer e, dediğimiz, yani daha doğrusu transferden daha çok bir isim var. Ondan bahsedeceğim ama öncelik şimdi e, teknik direktörle ilgili yine e, yönetim içerisinde yerli mi olsun yabancı mı olsun e, tartışmaları başladı. Mourinho gitsin mi kalsın mı tartışmaları da var. Onu da söyleyelim. Ama e, şöyle bir gerçek e, var. Bir e, daha doğrusu Acun Ilıcalı'nın açıkladığı bir gerçek var. Acun Ilıcalı Sergen Yalçın'ı getirecek iddiası vardı. Buna yanıt verdi. Suni bir gündem, gerçekle ilgisi yok diyor Acun Ilıcalı. Ama kamuoyunda konuşulan isimleri sizlerle yine de paylaşmamız gerekiyor. Kamuoyunda kimler konuşuluyor? Dikkat çekici bir isim Montella, yani milli takım teknik direktörünün Fenerbahçe için ismi geçmeye başladı. Onu bir yere yazalım. Gelir mi gelmez mi tartışılır. İkisi bir arada yürür mü onu da tartışırız. Ama Sergen Yalçın iddiası Abdullah Avcı iddialarının e, olduğunu söyleyelim. Bu üç isimle ilgili şimdi konuşuluyor. Bunların hiçbir tanesi ne görüşmede var ne de e, herhangi bir e, öncelik olmadı. Onu özellikle söyleyelim. Çünkü önce bir kere sizin Mourinho'yla vedalaşmanız lazım. Eğer Mourinho bu görüşmelerin olduğunu bilirse o on beş milyon euroyu son kuruşuna kadar alır. Ama yok olmazsa belki de daha bir pazarlıkla farklı bir boyuta getirebilirsiniz. Onun dışında mümkün değil. Tabii ki Fenerbahçe e, bu e, ciddi sıkıntıyı da atlatabilmek için, yani bu süreci, e, yaşanan bu süreci atlatabilmek için Daha güçlü bir e, kadro oluşturmak ya da daha doğrusu daha az tartışılan oyuncular. Mesela Dzeko e, iyi bir oyuncu mu? İyi bir oyuncu. Ama geldiği e, zamana ve bu sezon oynadığına baktığınızda e, yani yaş, yaş almış bir oyuncu. Tadic durağan bir oyuncu. Bunları söylemek lazım. Maximin'i bir türlü e, kazanamayan bir Fenerbahçe'den bahsediyoruz. Yerli oyuncular konusunda aslında çok ciddi bir sıkıntısı yok Fenerbahçe'nin. Şimdi öyle bir santrafor almalı ki yani Osimhen gibi, hatta birçok kişi de şunu söylüyor. Ya Osimhen'i alsın, bu iş hallolsun. O iş tabii o kadar söylendiği kadar kolay bir iş değil ama onun etkisini oluşturabilecek tarzda bir oyuncu için Fenerbahçe e, parayı gözden çıkarttı. Daha önce de gündeme getirmiştik. E, Vlahovic'ten bahsediyoruz, Dusan Vlahovic'ten. E, Mario Branco e, yoğun bir şekilde görüşmelerini sürdürüyor. Juventus satışa hazır, yani biz satacağız diyor. Ee, orada önemli nokta Şampiyonlar Ligi ön elemesine yetiştirilmesi gerekiyor. Bunun için de e, çalışma e, yapılıyor. Hatta şöyle bir iddia da var. Biz öyle bir takım kuracağız ki Şampiyonlar Ligi'ne de gireceğiz. E, başka bir takım aramana gerek yok diyorlar. Ama şunu da söyleyelim. Premier Lig'den Arsenal'de çok ciddi bir şekilde Vlahovic'in peşinde. Tabii ki bugün transfer çok böyle yoğun olmadığı için genel durumu sizlerle paylaşmaya çalıştık. Fenerbahçe'de işlerin iyi gitmediğini söyleyebiliriz. Mourinho'nun da bu ligi ciddiye almadığını, bu takımları ciddiye almadığını, faturasını da Fenerbahçe'nin ödediğini vurgulayabiliriz. Beni izleyip dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Yeniden görüşünceye kadar hoşça kalın.